Eğer adınız üç soylardan birinin adıysa, sevilen bir yakınınızın ismi ise, ölen bir akrabanızın ismi ise ya da ölen kardeşinizin, onun yaşam döngüsünü, onun problemlerini, onun hayatını, tekamülünü üstlenmiş olabilirsiniz. Bunun çaresi nüfus dairesine gidip isminizi değiştirmek değil tabii ki de. Bunun bir çözümü var. on gün boyunca gözlerinizi kapatıp şu telkini kendinize tekrar edin. Ben kendi ismim üzerinden bunu yapacağım. Siz bunu kendinize uyarlayın. Benim de ismim babaannemin ismiymiş. Ve ben bulunduğum tarihi söyleyeceğim. Siz de kendi bulunduğunuz tarihi söyleyin. Gözlerinizi kapatın. Kendinizi şeffaf, sarı bir ışığın içinde hayal edin. Ve derince nefesler alıp verin. Sakin sakin. Ve tekrar edin. iki bin yirmi dört Şubat ayında fark ettim ki ailem bana babaannemin ismini vererek aslında onun hayatını, onun yaşam döngüsünü benim üzerime yüklemişler. Bunu bugün fark ettim ve bu döngüden kendimi tamamen özgürleştiriyorum. Babaannemin bütün bakış açılarından, kıtlık bilincinden, yargılarından, yaşam döngüsünden, negatif bütün enerjilerinden kendimi tamamen özgürleştiriyorum. Babaannemi seviyorum. Ailem de onu sevdiği için ismini bana vermiş. Babaannemi onurlandırıyorum. Onu anılarla yaşatmayı seçiyorum ve onun bütün yaşam döngülerini, hayat tekamülünü, bakış açısını, kıtlık bilincini, bütün yaşam deneyimlerinin hepsini ona iade edip kendimi, ismimi tamamen özgürleştiriyorum. Bugüne kadar bunu fark etmediğim için kendimden de özür diliyorum. Babaanneciğim, senden de özür diliyorum. Seni onurlandırıyorum. Sana teşekkür ediyorum. Seni seviyorum. Seni anılarla yaşatmayı seçiyorum ve kendimi tamamen özgürleştiriyorum. Omurgama yüklenen babaannemin yaşam döngülerinden, isminin enerjilerinden, yargılarından, bakış açılarından, kıtlık bilincinden, ilerlememi engelleyen bütün bakış açılarından, hepsinden, hepsini boynumdan, omuzumdan, kollarımdan, sırtımdan, belimden, boğazımdan, göğsümden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bu ismin bütün etkilerini devre dışı bırakıyorum. Kendimi tamamen özgürleştiriyorum. Omurgama yüklenen bu isimle birlikte, babaannemin ismiyle birlikte yüklenen bütün yaşam döngülerini, bakış açılarını, kıtlık bilincini, Bütün karakter özelliklerin hepsini boynumdan, omuzumdan, kollarımdan, sırtımdan, belimden, boğazımdan, göğsümden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışa izin veriyorum. Kendimi özgürleştiriyorum. Ve simsiyah sit gibi bir sıvının komple omurganızdan toprağa boşalıp gittiğini hayal edin. Ve bunu on gün boyunca yapın. Bunu kendinize hediye edin.